Birini bastın mı dize kadar çekip tam diz hizasına gelince ötekini basıyorsun.
Ha.
Evet ve bunu hızlı yapıyorsun. <laughs> Çok enerjik. Kollar.
Ne bu kol geçit mi bu?
Lan omuzlar omuzlar. <laughs> Hay yavrum benim, işte bu. Busun sen.
Ne?
Gülme yeri değil burası. Bizim ciddi bir işimiz var. Ne oldu?
Sağlıktan soğudum ya.
Arkadaşım. Arkadaşım.
Ne oldu lan? Kim öldü burada?
İçindeki enerjiyi fışkırt.
Kalk kalk. Öldü numarası yapıyor. Bana sandalye koyun.
Hayır hayır. Sana koy, sana otur. İbrahim Tatlıses'ten anam anamı biliyor musun?
Sizinkini belki hatırlayamayabilir ama.
Hayat gülünce çok güzel, kapkara bulutları dağıtıp atmalı. Herkesin yüzünde bir küçük tebessüm olmalı. Kapkara bulutları dağıtıp atmalı. Herkes
Sen ne biliyorsun Allah aşkına? Kes kes.
Şarkı, parça bilindik ama yorum farklı. Daha dün anamızın diye söylüyor.
Bir insan 112'de oturuyorsa, önünde masa varsa yanında ne vardır?
Bu yanında 113 vardı, burada 111 vardı.
Sana sesle öyle anlatmaya çalışacağım. Yani köpekleri öyle sesle eğitirler ya.
Hangi okuldan çıktığı belli olur.
Hayır lan, ne biliyorsun onun olduğunu?
Kesin o arıyor.
Hayat gülünce çok güzel, kapkara bulutları dağıtıp atmalı. Herkesin yüzünde bir
Sarp, o demir sana girdi. Sen düşünce. Oy kurban olurum senin beline. Aşkım benim.
Aa, daha ne kadar yolumuz var rehber bey?
Dağ var.
Ne kadar?
Dağ var işte, o dağa geçince
Ya.
Bağır!
Lan! Niye böyle şeyler yapıyorsun?
Sen bağırma!
Ha.
Kime girdiyse o bağırsın!
Yönetmen bir saattir bağırıyor farkındaysan.
Bak malın iyisinden nasıl anlıyor herkes.
Ha, sizi mi alkışladılar? Ha. Kim geldi diyeyim mal. Bravo. Beni her yerde tanırlar işte, söyle.
Arkadaşım bu nereli?
Hiç oralı değil. Çok isterim aslında fakat o kadar çok sizi gibi güzel, sizden güzel olmasın bayan var ki etrafımda.
Dön.
Böyle bir şeye vaktim yok. Ay öyle.
Hayır öyle dönme. Öküzsün.
bir mukabil.
Göbeğine. Ne yapıyorsun ya? Böyle anestezi mi olur?
Kestik. Sarp ne yapıyorsun?
Ha, gazını açmayı unuttum, ondan oldu.
Allah.
Onun ucunu açacağız ki gaz ne yapsın? Hanımefendiyi etkilesin. Gazı böyle etrafa saçacağız.
Arkadaşım.
Al canım. Al canım. Hocam nakit yok, sen bana yaz.
Ya saçmalama.
Seni yerim ben.
Evet. Anne camdan gör bunları, evet.
Sen bana sürekli seni seviyorum dersin ama Allah benim belamı versin.
Fakat bu nasıl bacaktır Allah muhafaza.
Öz babam değil mi?
Desene oğlum, müşteriye bak desene. Şey kızım pardon.
Ben müşteriye bakarken baba da bana bakıyor arkadan.
Tacan bana gelecek. Demek ki sen orada bir yerdesin. Oraya geçeceksin, oradan atacaksın elmayı. Ben göğsümde yumuşatacağım. Bırakacağım.
Oradan geliyorum.
Şafak istersen Afyon'dan gel ama buraya gel. Kurban oldu.
Buradayım burada.
Arkadaşım görsene abi, sen görür görmez içine şey yapacaksın.
Ben gördüm, ben o kamera biraz daha çeksin diye oyalıyorum. Kel dedi ya.
Arkadaşım.
Bak nasıl montajlatacağım.
Doğru. Ne yapıyorsun? Ezgi.
Benden fena çıktı bu. Aa.
En çok kime benzeyerek, ya kime benzemek isteyerek, kimin fotoğrafıyla geliyorlar?
Tabii istekten isteğe değişiyor. En çok Sasha Grey olsun.
Şimdi şarkıcı konuğumu alacağım.
Söyle, herkesin estetiğini yaptırmak için resmini getirdiği.
Herkesin buna benzemek istiyorum diye sizlere koşa koşa fotoğraflarla geldiği işte o sanatçıyı çağırıyorum hocam. Huzurlarınızda
Minik.
Hoş geldiniz.
Sizden çok yaptım.
Otur lan, otur.
Arkadaşım karışma. Ben onun içindeyim.
Karışmıyorum. Büyük geçmiş olsun. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Tek mi geldin? Manitayla mı? <laughs> Evet. Burada bir maden bulduk.
Ne olmuş Mert'e?
Söylemiyor musunuz daha manita olduğunuzu? Ha söylüyorsunuz. Burada mı söylemedin? Babası mı bilmiyor? <laughs> Sıçtın Mert.
Her zaman çıktığın yerden niye çıkmıyorsun?
Annemi mi çağırayım şimdi?
Evet. Sonra o şarkının o kısmı bittikten sonra şekerli misin kısmına geldiğinde kabloyu yere vurarak. Tamam mı? Haşinsiniz orada. Evet, birbirinize karşı.
Tamam, şimdi benim dilimden konuşuyorum.
Hayır, hayır, hayır. Hayır, hayır sana.
Hayır, hayır.
Kes! Kestik! Kestik! Fes taktığına göre yıl kaç?
Hayır.
Hayır öyle değil. Yani sene kaç?
Ha.
Bekle.
Şşt mi? Niye çöktüğümüzü anladın değil mi zamanında? Viyana'ya böyle gitmiş olabilirler mi? Şşt, çıkın kaleden.
İşkembeci Osman abiyi gör. Büyük usta yapış eline.
Bozuk. Osman abi nasılsınız? Nasılsınız?
Osman abi basketçiymiş.
Ben 9'un 4'üyüm. Salça, ekmek, yumurta, gazete, un, yoğurt, peynir.
Sen bayağı marketten hisse istiyor ya bu. Ablacığım bir aydır eve niye bir halt almadın bir aydır eve?
Arkadaşım aklında tut.
Nasıl bir ev kadınısın?
Arkadaşım sen o her söylediğinde kafanı sallıyorsun.
Ha, tamam.
Evet. Öyle değil. Aklında tutuyorsun manasında kafanı sallıyorsun.
Nasıl tutayım? Kendi tutuyor mu? Say bir daha.
Evet.
Aynısını say bir daha.
Hanımefendi bir daha say.
Zor.
Peynir, yoğurt, yumurta.
Hakan Bey tehdit etsene adamı.
Onun ayrını öğren.
Bak aşağı gelirsem ağzını burnunu kırarım.
İyi bir şansın var gelirsen. Bu da icat. Nasıl bir adamım lan ben?
Lan cik cik benim gerizekalı.
Biliyorum hocam.
<laughs> Hayır sen.
Biliyorum.
Cik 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 cik.
Ne cik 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 cik?
Arkadaş. Cik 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 cik.
Cici kuş. Fıstık.
Evet duy kokuyu içine çek.
Oh.
Ciğerine çek ciğerine.
Oh.
Değil, öyle değil.
Ki.
Beyefendi böyle güzel bir şey neden yapılıyor olabilir ki?
<laughs> Arkadaşım.
Çok saçma ama ya.
Ne oldu kız? Ay ay açıldı.
Aa!
Siz de.
Hadi ister misin?
İstemem, teşekkürler. Dilim yanar.
Elini yerim.
Ben rahatsız oluyorum böyle şeylerden. Benim ödemem bugün yapılacak mı?
Allah Allah.
Hanımefendi size çok öner.
Bir daha çok özür diliyorum. Sizi bir daha nasıl görebilirim?
Atla mendile.
Soruma cevap versene.
Arkadaş nişan olmuşsun.
Ra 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 ra.
Muhittin tin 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 tin.
Benimki köpek ismi gibi oluyor. Tin tin tin. Ama
Göremiyorum seni de Dirura.
Göremiyorum seni ni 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 ni.
öyle bir hareket yapacağım ki beni hemen tanıyacaksın.
Göster hareketini de.
Göster hareketini ni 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 ni.
Benden günah gitti.
Arkadaşım ne yapacaksın kıza?
Bilmiyorum artık nasıl bir şey varsa kafanızda.
Evet öyle bir şey hareket yap ki kız seni fark etsin.
Ha.
Hayır onu yapma.
Ha el sallayacağım.
Lan herkes el sallıyor orada.
Öyle mi?
Love you so much.